Ben Ayhan Karaaslan, e, aslen buralıyım. E, doğma büyüme İstanbulluyum. Yaklaşık beş ay kadar önce İstanbul'dan tekrardan buraya geldik. Ben alaylı bir aşçı olarak çalışıyorum. E, aynı zamanda baba mesleğim. E, kendi yerimizi çalıştırıyorduk yine İstanbul'da. Daha sonra da buraya gelmeyi bir düşündük, nasıl olur diye bir e, istişare ettiğimizde buraya gelmeye karar verdik. Denedik, memnunuz yani şu an için.
Şimdi paket serviste varsınız ama online sitelerde var olmayı düşünüyor musunuz?
Ee, dediğimiz gibi yani başında da söylediğim gibi biz yeni bir işletmeyiz ve hani kademe kademe ilerlemek durumundayız. Ee, tabii ki hedeflerimiz arasında bunlar da mevcut. Bunları da yapacağız.
Harika. Şimdi sohbetimizi sonlandırmadan önce izleyicilerimize neler söylemek istersiniz efendim?
Yani şunları söyleyebiliriz. Bekleriz, buyurun gelin. Bir çayımızı için. Zaten sonrasında yemek yeme ihtiyacı duyacaksınız.